Fatıma benden bir parçadır diyor Peygamberimiz. Resulullah çok benzerdi. Radıyallahu anha. Ona bir çul hediye etmişler. Böyle üstünde böyle şekiller var. Biraz süslüce bir şey. Yani o zaman süslü dediklerini şimdikiler tarafına bakmaz. Rahmetli Metin Hoca öyle derdi. Yani en fakirimiz derdi. Yani Firavundan daha lüks yaşıyoruz. En fakirimiz. Onların böyle halıları, boyaları, bilmem ışıkları, klimaları falan yoktu yani. Adam bir şey sallayacak da o sıcak havadan ne kadar gelirse yani. Süs, süslü o zaman için süslü sayılabilecek bir kumaş parçası. Fatıma validemiz de kapının üstüne atmış onu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem namazdan gelirken ona, ona uğrayacak, selam sabah dua edip evine geçecek. Görünce o çulu yolunu değiştirdi gitti. Fatıma validemiz onu bekliyor gelecek diye. Baktı geliyor. Gelirken geri döndüğünü görünce üzüldü. Eyvah dedi ya biz suç mu işledik? Fırladı gitti Peygamberimiz yanına, dedi ki ya Resulallah dedi yani iyisin dedi yani kapıya kadar geldin geri döndün. Benim dedi dünya süsüyle ne işim olur ya Fatıma. Ondan dolayı girmemiş yani. Zühd deniyor buna işte. Dünyaya kıymet vermemek. Bakın dikkat edin. Dünyaya kıymet vermemek paran olmayacak anlamına gelmiyor. Orayı da ayıralım. İslam'da aşırılık yok. Yanlış anlamaya mahal de vermeyelim. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh zengin miydi? Zengindi. Hazreti Ömer zengin miydi? Zengindi. Hazreti Osman zengin miydi? Zengindi. Hazreti Ali zengin miydi? Değildi. Ashabın en fakirlerinden biriydi o.